Merhaba canlarım, kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size yine mantarımdan yapacağım. Bu arada bol bol mantar yiyeceğiz. Kendi mantarımız, kendi seramızdan ürettiğimiz mantarımız, işletmemizden. Ee, şahane bir lezzeti var. Çorbasını yaptım. Ee, kızartma, kavurmasını yaptım. Sotesini. Bugün de e, kızartmasını yapacağım sizler için. Bu şekilde arkadaşlarım şöyle kesiyoruz bunları. Şuralardan fazla büyük olan, uzun olan saplarını şöyle alıyoruz ucundan. Böyle küçük olanları direkt koyuyoruz sepetimizin içine. Şöyle büyük olanları bıçağla kesmeden elimizde de şöyle ikiye üçe ayırabiliriz. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Şöyle uzun olan saplarını şurasından kesiyoruz. Şöyle az bir sap kalacak şekilde şöyle ayırıp sepetime koyuyorum. Bunlar benim için yeterli. Kalabalık aile değiliz biz. Şunları şimdi size kızartacağım. Yerken neyin çıtır tavuk mu diyeceksiniz acaba? Ee, balık mı diyeceksiniz? Şaşıracaksınız arkadaşlarım. Şimdi burada mantarım var. Yani ben size tam ölçü olarak şey vermeyeceğim, e, tarif vermeyeceğim. Çünkü herkesin yapacağı mantar miktarına göre değişir. E, içine koyacağım malzemeleri sadece söyleyeceğim. Burada mantarım var. Benim yerden baksanız beş yüz gram mantarım var. Çok göründüğüne bakmayın. Çünkü şöyle yapraklarını ayırdığım için çok gözüküyor. Burada arkadaşlarım bir su bardağı unum var. Şuraya boşalttım. üç yumurta kıracağım için arkadaşlarım. Bu şekilde. üç yumurtamı kırdım içine. Evet, yumurtalarımı kırdım. Bir su bardağı unun içine üç yumurta kırdım. Şöyle bir çay kaşığı tuz atıyorum içine. Bu arada arkadaşlarım şurada çok az bir tuz. Şöyle sepeleyeceğim mantarlarımın üzerine. Tuzsuz lezzet olmaz asla zaten. Bu şekilde arkadaşlarım mantarımı birazcık tuzladım. Şöyle bir karıştıracağım el değdirmeden. Tamamdır. Bunlar tamam, hazır. Şimdi arkadaşlar şuraya kırdığımız yumurtaların üzerine birazcık süt koyacağım. Nasıl olacak kıvam derseniz zaten bütün anneler, bacılarım bilir. Boza kıvamında şöyle krep, krep kıvamında aşağı yukarı krepten birazcık koyu olması gerekiyor. Bunlara bandıracağız şeylerimizi, mantarlarımızı. Kızgın yağda kızartacağız. Üzerlerine bol limon sıkacağız. İster ara öğün gibi, ister yemeğinizin yanına ara sıcak gibi.
İster de keyfine atıştırmalık gibi sofranızın zengin görünmesi için sofranıza koyabilirsiniz arkadaşlarım. Bu şekilde arkadaşlarım kıvamını görüyorsunuz. Şöyle kıvam budur. Şöyle kıvamı krep hamuru gibi. Mantarlarımızı bandırıp kızgın yağımızın içerisine atıyoruz direkt. Bu şekilde bandırıp şöyle atıyoruz yağımıza. Kızartacağız. Limonla yiyeceğiz afiyetle. Bu şekilde arkadaşlarım bol yağın içinde arkalarını kızartıyorum. Aynı balık kızartıyor gibi. Şöyle. Evet arkadaşlarım, benim kızartmam bitti. Bu şekilde mantar kızartması kendini K F C tavuk mu sanıyor diyeyim, balık mı sanıyor diyeyim size şu şekilde. Şöyle arkadaşlarım. Yerken neyin karar veremeyeceksiniz. Üzerine şöyle bol limon. Şöyle bol limon suyu üzerine damlatacağız. Bu şekilde arkadaşlarım tüketiyoruz. Şahane oluyor. Balık yanına, yemek yanına. Bu şekilde tüketebilirsiniz arkadaşlarım. Bana hak vereceksiniz. Çok lezzetli oluyor. Ee, balık, tavuk, çıtır arasında böyle bir giyip gidip geliyorsunuz. Acaba K F C mi diyorsunuz, balık mı diyorsunuz, tavuk mu diyorsunuz? Her üzerine bol limon sıkınca yanında yeşil salatayla, yanında balıkla şahane bir e, ek ürün oluyor. Yani ek bir yemeğiniz oluyor. Bu şekilde arkadaşlarım çok güzel bir e, yemek. Çok güzel bir ara sıcak. Tavsiye ederim arkadaşlarım. Bir videomun daha sonuna geldik. Kısa videomun daha sonuna geldik arkadaşlarım. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, değerli yorumlarınızı yapmayı unutmayın lütfen. Bildirim tuşlarını açmayı unutmayın arkadaşlarım. Hoşça kalın canlarım.